Daimen el hak söylerem, haktan şu mansur olmuşam. Kimdir meni berdar eden, bu şehre men sur olmuşam. Kıblesiyem aşıkların, Kâbesiyem layıkların, maksudiyem sadıkların, çün beyti mamur olmuşam. Musa menem, daim hak ile münacat eylerem. Göğsüm tecelli doludur, anın için tur olmuşam. Erdim kaşın miracına, kim Kabe kavseyn oldurur. Vuslat şebinde görmeni, serta kadem nur olmuşam. Çün men nesimi gevherem, gencim size faş eylerem. Men bir delu divaneyem, gör kim ne mamur olmuşam. Kaş dendi mi? Sevgiliye ait olan güzellik unsurlarından kaşın ifadesi hayır demektir. Hayır, red demektir. Divan şairini mahveden de bu, meftun eden ve şair eden de sevgilinin hayır demesidir zaten.
Eyvallah.
Evet dese şiir mi yazar?
Doğru.
Hayırdır, red tavrıdır. Zaten insanoğlu kaşıyla tek mimik yapar. Hayırı söyleyebilir. Kaşın bir kalkıp inmesi başka yok.
Doğru.
İnsan kaşla hayırı söyler. Şeyh Galip niçin hep kaşları konu eder? Ey hilal ebru, dilin meyli sanadır doğrusu. Suyi mihraba nigahım geç edadır doğrusu. Ra kaşından inhiraf etsem riyadır doğrusu. Ya sevap olmuş veya olmuş hata, sevdim seni. Kaş hayır demek, imkansız demek. Kaş bu. Şeref hocamıza geliyorum. Mihrab-ı Ebru'sunda ancak doğru dürüst bir namaz kıldım. O kaşlarının mihrabına karşı.
Eyvallah.
Mihri Hatun'a atla- geçeceğim şimdi.
<laughs> Eyvallah.
Aşkın meyini ele alayım mı ne dersin? Gayret kilimin suya salayım mı ne dersin? İşin iki kaşın arası kıblem oluptur benim. Ne dersin ol Kabe'ye secde kılayım mı ne dersin? Kaş bu. Kaştan yol alınır Kabe Kavseyn'e kadar çağrışımlar silsilesi götürür bizi ta ki mutlak güzellik görünsün.